Bugün sizlerle birlikte bakın yine yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş buldum kanka. Artık bu lafı söylemekten bıktım.
Aynen. Pizzacıda çalış oynayacağız.
Evet yine. Bu sefer.
Pizzacıda çalış oynuyoruz.
Evet.
Ya girsene.
Ben senin zaten oyundayım. Ha, çıktın mı?
Bilmem.
<laughs> Çıkmışsın.
Aynen çıktım ya.
Sen demiş şuraya düşüyorsun arkadaşlar bu açıyor.
Tamam. Yani arkadaşlar biz misafirliğe geldik. Biz şu an ben bu videoyu 11. kattan çekiyorum.
Evet arkadaşlar, normalde 3. katta. <laughs> Çünkü onun evi 3.
Evet.
katta arkadaşlar.
Biz misafirliğe geldik.
Ben 11. kattayım. 11. katta
Aynen. Ben 3. kattayım. O da 11. katta oturuyor.
yaşıyor arkadaşlar.
Tamam. Oyna diyelim.
Of, çıkmaz sokağa geldik yine.
Bu arada arkadaşlar siz de bana benim videoma like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar.
Bir de abone.
Bildirimleri açmanızın nedeni de aşağı açıyordum. Bu arada bildirim açmanızın nedeni de video attığımızda arkadaşlar o videonun bildirimi geliyor. Ondan sonra üstüne basın, aç diyorsunuz. Ondan sonra oradan videoyu izleyebilirsiniz.
Aynen. Evet arkadaşlar, Efe'nin söylediği gibi. B5'te oturuyorum ben, baksana.
Ben para aldım.
B5'te oturuyorum.
V5'te mi oturuyorsun?
Arkadaşlar yanlış duymadınız.
Ben
Ben tam 11. kattan video çekiyorum.
emin misin? Emin misin? Sen benim oyunum değilsin. Aynen öyle değiliz. Join attın mı sen bana? <laughs> Arkadaşlar bana join atmamış ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne bileyim de ya.
Level game diyeceğim. Diyelim.
Dedim. Arkadaşlar şöyle.
Sana join atmayı unutmuşum. Ay Allah ya. Yine girdim ya. Sana join atmayı unutmuşum. O nasıl bir...
Gel artık.
Tamam. Geliyorum.
Senin tabletin nasıl bir şey ya?
Ana ne oldu?
Abi senin tabletin nasıl bir şey ya?
Yahu.
Ya şuna bak sen ya.
Arkadaşlar ben çıkıp tekrar gireceğim. Maalesef. Vallahi. Ne oluyor oyuna yahu?
Arkadaşlar kaya bir tane yeni tablet al.
Bence de ya.
Yani bıkmış ya. Ben de bıktım ya.
Aynen bıktın sen de.
Ya.
Ne yapıyorsun yahu?
Hiç. Sana mı sordum?
Heh, sana join atayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben Kaya'yı almaya gideceğim şimdi. Kaya.
Dur sana join atıyorum.
Tamam gel artık. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya oha.
Tövbe estağfurullah.
Heh. Tamam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Giriyorum.
Kendi selamımı verip kendim ayırıyorum ya. Oy yo. Aha Kaya'nın karşısındayım.
Aha benim. Benim.
Ne haber?
Senin bilgisayarında gözüküyor ben.
Arkadaşlar.
Ben gözüküyorum.
<laughs> Arkadaşlar bakın karşıdaki benim.
Aynen. Bakın ben şu gözlüklü olanım. Bakın ben de aynı.
Arkadaşlar bakın benim fayıma. Arkadaşlar benim fayıma iyi bakın.
Biliyor musunuz arkadaş?
Arkadaşlar bakın.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de aynı Baba oyunda gibi oldum. Hani Baba oyunda da Roblox'ta yüzü böyle yüz, aa, ne yapıyorsun Efe ya? Hani böyle Roblox'ta yüzü şöyle gözünde gözlük var, böyle gülümsüyor. İşte ben de aynı öyle yaptım kuryede. Ben kuryede yaptım öyle. B6'da mı? B6 mı? Nasıl B6'da yaşadın? He, oyun belirliyor ya.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Ben
B6 yaşıyorsun.
B6'dayım.
Aya geldim. Evin önüne gel.
Heh.
Arkadaşlar bakın benim fayıma. Fayıma bakın arkadaşlar, masmavi.
Evet bakın şu arabadaki benim arkadaşım.
Evet arkadaşlar benim. Ben kaçıyorum.
Dursana be.
Neyse dur seni bırakayım dur.
Dursana.
Arkadaşlar ya yandaki eve bakın ya.
Arkadaşlar belki ben de yüzümü göstereyim sonraki videoda. Bilmiyorum
Evet arkadaşlar. Kaya bir 10 aboneye ulaşınca Kaya'nın yüzünü gösteriyoruz.
bilmiyorum kaç abone olunca.
10 aboneye ulaşınca gösteriyoruz arkadaşlar. Daha söyledik artık.
Bilmiyorum ben öyle mi yapayım bilmiyorum. Aa, sen beni böyle götür.
Öyle yapacağız öyle.
Oh ben rahatım.
Evet arkadaşlar.
Ya Rabbim ya <laughs> arkadaşlar.
Hadi götürsene.
Odaya biri giydi de.
Hadi götürsene.
Trollemek için.
Götür hadi götür.
Allah yanlış şeye girdik.
Arkadaşlar bilmiyorum hangi videomda yüzümü göstereceğim bilmiyorum.
10. 10 abonede gösteriyoruz arkadaşlar yüzünü.
Neden? Belki
Arkadaşlar isterse gösteriyoruz arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Yorumlarda isterseniz 10 abonede şey yapıyoruz.
bilmiyorum, yorumlar açık mı kapalı mı bilmiyoruz.
Bazen yorumlar kapanıyor ama arkadaşlar bir tane bence siz şöyle yapın. Altına böyle eğer yorumlar kapalıysa bir tane yoruma açık bir tane videoyu açın. Arkadaşlar oradan şey yapın. Ondan sonra basın, oradan videonun başlığını yazın. Ondan sonra oradan istiyorum yazanlara 10 abonede yüzünü gösteriyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar.
Hadi beni Aha geldik mi?
Hadi geldik ya.
Hadi ineyim ben. Bakın ben Bobby oyunda oldum. Değil mi? Ama tişörtleri değişik.
Ben Bobby oyunları bilmiyorum ama ben hiç izlemedim ama. Bilmiyorum evet.
Baksanıza ama tişörtü değişik. Tişört değişik. Bobby oyundanın tişört
Kopyası. <laughs> Kopyası. Bobby oyunlarının çakması arkadaşlar.
aynen. Ama yüzü aynı Bobby oyundayla. Hani Roblox'ta
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben öyle bir kanal hiç gibi görmedim de bilmiyorum.
aynen bu bilmiyor. Zaten Bobby oyunda da güzel arkadaşlar.
Kesin güzel değil ya. Hayır, hayır değilse kesin iğrençtir. Arkadaşlar. Hayır neredesin?
Ben
Müşteri mi olacağım? Hadi bakayım. Ay ya. Oo, güneş doğdu.
sabah oldu, sabah sabah.
Evet, sabah oldu, sabah sabah. Hala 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 hala.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar burada kopuyor şu an. Kaya.
Ne diyorsun? Yani neyse boş ver ya.
8800 Robux'a 2500 25.000 alabiliyorsun.
Bunda bayağı iyiymişsin. Ben burada biraz oturayım yahu.
Arkadaşlar. Numaraya da çantamız var. Şunu ayarlayayım. Baba önde ne yapıyor? Roblox mu oynuyor?
<laughs> Gelmedin mi?
Geldi.
Sanki gelmedin gibi.
Arka taraftayım. Arkadaşlar bu arada siz benim oyunda karakterimi biliyor musunuz? Biliyorlardı değil mi?
Evet.
Parkur oyunu biliyorlardı. Arkadaşlar bu arada o videoyu izlemeyi unutmayın. Kaya arkandayım bu arada.
Vallahi ama.
Evet.
Değilsin.
Arkandayım. Kör müsün?
Hiç gözükmüyorsun ki.
Kör müsün geri zekalı?
<laughs> Vallahi doğru söylemişsin. Aha gittin sen şimdi.
Bye bye. Acı tosluya tosluya gidiyorum ya. Şimdi ehliyeti kasaptan ne almadım, nasıl böyle kullanıyor bilmiyorum. Ne yapıyor şu an? Allah'ım ya yapayım ya. İkisini bir hareketler yapıyor arkadaşlar.
Yo.
Evet.
Neyse sen onu boş ver.
Kaç parası var?
Sen onu boş ver.
<laughs> Arkadaşlar Kaya'nın daha 44 lirası var ya. Benim de 209 liram var arkadaşlar.
Ben şuradan araba alayım o zaman.
Ayaba ay artık sen de ya.
Araba.
Ayaba ayaba. Ay ayaba. Evet, hemen bir şöyle. Ben şu evimin rengini değiştireyim ya.
Oo, şu B3'teki ev daha da güzel. Baksana.
Onu biliyorum ya. Daha demin geçtim onun yanından. Ya ben öyle
Abi büyük evler daha da güzelmiş.
zaten büyük evi her zaman daha güzeldi. Arkadaşlar bu arada evi evet arkadaşlar bu arada evi büyütebiliyorsunuz.
Aha yan arkamdasın. Evet bakın şöyle eve basıyorsunuz. Şöyle.
Arkadaşlar eve basarak böyle büyütebiliyorsunuz ama o kadar parası olmadığı için ben de
Aslında ben orta eve geliyordum ya.
arkadaşlar bayağı bir gelmiş hatta. Arkadaşlar 100 tane daha yatırırsa bir orta eve geçecek ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar yorumlarda Efe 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 diye yazın. Beni destekleyin arkadaşlar.
Aa, şu kamyonu alayım bari.
<laughs> Kamyona mı gideceksin lan? Bir dakika, ben tedarikçi olacağım. Ben tedarikçi olacağım hocam, tedarikçi olacağım. Arkadaşlar şu arkaya arabamızı park edeyim.
Hey.
Size inşallah görmez kimse. Kaya sakın arabamı çalayım da.
Tamam, ben kamyona bindim.
Kamyon getireyim, kamyona dizeyim.
Ben de bir sürü
Tedarikçi olacağım ben.
ben kamyonla gidiyorum.
Ya biliyorum biliyorum. Manyak mı ya yapayım ya. Biliyorum biliyorum. Neye götüreceğim bunu? Neye götüreceğim?
<laughs> Dumble zamanı.
Ne yapalım? Neye götüreceğiz abi ya?
<laughs> Arabalar, araba kavgası. <laughs>
<laughs>
Abi araba kavgası var burada.
Devam et. Arkadaşlar iniyoruz. Şuradan.
<laughs>
Ay, kaç tane gelecek?
Az önce ya hala mı araba kavgası devam ediyor? Arabayla kavga.
Ne yapıyorlar ki?
Bir araba bir arabaya çarpıyor.
Hepsinden. Şöyle bütün hepsinden gelsin şöyle şöyle.
Oha ya.
Şöyle şöyle. Uy! Çok güzel, çok iyi. Arkadaşlar ben şu an tedarikçi oldum.
Be.
Tedarikçi çok zevkli.
Allah. Ne oldu ya? Ana bu bana yapışmış.
Arkadaşlar daha aha.
Kutuların düşmesini istemiyorum yahu. Aha, aha. Abi kamyondan ineceğim.
Şimdi neye götürüyoruz?
Abi şu küçük eve bak ya. Şu minnacık eve bak.
Kapısını çağırıyor. Neye götürüyoruz?
Oo.
Pizzacıya pizza mı götürüyoruz? Ne yapıyoruz ya? Paket, he, paket götürüyoruz sanırım. İçinde paketler yani. Hadi çık ya.
Arkadaşlar bakın. Neredesin Kaya? Bir dönsene pizzacıya doğru bak. Bak bir pizzacıya doğru. Arkadaşlar. Kanka bir pizzacıya doğru bak ya.
Abi bakıyorum.
Ya şu tarafa doğru herkesin bakıyorsun. Ya bak şu araba benim. Arkadaşlar bakın şöyle park ediyorlar ya. Bakın böyle park ediyorlar arkadaşlar. O da benim ama götüreceğim ya. Açık.
Arkandayım Efe.
Oha kamyon sığmadı.
Kamyon sevmedi kesin. Ben de bineceğim yanına, dur. Ya dur dur ya.
Dur.
Heh tamam.
Kamyon çok zor bir şey ya. Bir şey değil göremiyorum. Tamam. Bakayım. <laughs> Çok iyi ya. Abi çok iyi bir şey. Kaya geri bin, geri bin. Aa hala o şeyde misin? İkimiz de tehlike olduk arkadaşlar. Tekrar gidiyoruz ama. Kardeş çık kardeş ya. Neyse şuraya gidelim bari. Kardeş ben seni istiyorum. Gelsene ya. Allah'ım ya yapayım çık bir ya.
<laughs>
Vay bir bak be, bir bak be.
Of eve bak ya.
Ben de istiyorum ya.
Aa benim evim. Sarı lacivert.
Gördüm arkadaşlar. Gördük.
Araba.
Arkadaşlar kendisi Fenerbahçe tuttuğu için Fenerbahçe'de şeyini yapmış.
Aynen.
Şimdi geri geliyoruz. Kaya gel gel yardım et bana.
Yeah, maaş çekiyorum ama ya az ya.
Ben de maaşı verdim.
Az çekiyorum.
Kaç verdi? 100 veriyor, biz az diyor ya. Allah'ım ya yaptım.
40 tane verdi.
Ne?
Aa bilmiyorum ya.
100 vermiştir o.
Bilmiyorum, görmedim.
100 vermiştir o. Sen yanlış görmüşsündür. Sen yanlış görmüşsündür reis. Sakin ol.
Bak. Ana ben at. İn in.
Zıplama tuşuna bas ya.
Tamam zıpladım zaten.
Hemen gidiyoruz. Evet gidelim. Peki iyi biniyorum. Gelecek mi?
Aa.
Emin misin?
Evet.
Tamam gidiyorum, sen bilirsin.
Abicim gitme, şu an ortasına arabayı park etmiş ya. O kesin kaydı.
Ne?
Arkadaşlar. Şöyle. İstikamet pizzacı. Alo. Dön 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 dön. Nasıl bu bir uçabiliyor ya?
<sighs> Arkadaşlar ben sonra videoyu bitireceğim.
Yok be. Geçen gün 19 dakikalık video çekmişti. Bugün de öyle bir şey yap. 20 dakikaya ulaştım.
Benim zaten ilk videom 21 dakikaydı.
Ha.
Ne oldu?
Hatta bir saatlik video çeksen güzel olur. Ha.
Ne?
Bir saatlik video çeksene bir gün. Gerçekten çek ha. Abi çek. Güzel olur.
Ya yok ya.
Ya oğlum güzel olur lan.
Öyle olur mu? Yok artık.
Manyak mısın?
Bir saatlik video.
Evet, herkes bir saatlik Among Us.
Şarjım 68.
Herkes bir saatlik video falan çekiyor. Şarjın 8 mi?
Ya sen onları ancak rüyanda görürsün. Aslında çekiyorlar ama onlar sinema.
Kanka Among Us videosu çekiyorlar ya. Oyun falan.
Sen canlı yayını diyorsun herhalde.
Ya, canlı yayın demiyorum. Bir saatlik video çekiyorlar. Canlı yayın demiyorum. Canlı yayın olsa canlı yayın yazıyor zaten altında.
Canlı yazıyor sadece. O sudayım. Aslında birazdan batacağız.
Biraz daha ileri doğru gidersen batarsın.
Batıyoruz.
Tedarikçiye doğru gidiyorum.
Abi ben böyle mi gitsem ya? Arkadaşlar o zaman ben 23 dakikalık video çekeyim ha? Olur mu?
Olur.
Tamam.
Her gün bir tık fazla video çek. Dakika. Gelin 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 aslanlar gelin. Tedarikçi çok güzel be. Git gel git gel. Hem arabana da çık.
Abi ben batacağım ya.
Niye bakıyorsun manyak mısın? Allah. Öldü arkadaşlar. Yazık koydu. <laughs> Lan arabamı çalmışlar. Lan ben arabamı buraya park etmiştim. Kaya bak bir. Arabamı ben buraya park ettim.
Tamam. Tamam. Evime de gitmek istiyorum artık.
Şimdi şöyle.
Hayır, ben oyunda diyorum.
Hapisten dolayı şöyle. Gece olunca bu son tır şeyi. Abi çok yavaş bu da ya. Bu ne ya? 10 saatte gider bu. 10 saatte anca gidiyoruz ya.
Aha, bu nasıl bir aç?
Hadi çık kardeş, çık ya. Çık kardeşim. Hadi çık. Hadi tamam. Şimdi götünce götünce oluyor.
Aa, evimi buldum.
Tamam. Arkadaşlar televiziyon güzelmiş ha. Neyse.
Kapıyı kapatalım.
Ben şimdi evime gideceğim. Kamyonumla. <laughs> Senin araban var mı? Şu an.
Arabam gitti.
Benim de arabam gitti be. Aga be. Arkadaşlar ben şu an evime gidiyorum. Adamın şeyini vurduk be.
Aa, 23 dakika oldu.
Ana kendi şeyimi kırdım.
Aa, hayır, o düzelecek, o düzelecek.
Evet biliyorum biliyorum biliyorum.
Hadi arkadaşlar, ben videoyu kapatayım.
Hayır.
Kapatmayayım mı?
23 olmadı daha.
Oldu bile.
Oha yani. Ben... Ya bir aşağı çek ya. Oğlum ne kadar hızlı geçmiş ya.
Yo.
Neyse kapatma.
Hadi arkadaşlar görün.
Kapatma kapatma kapatma. Arkadaşlar kapatma kapatma.
Ya
Bir gün canlı video da çek tamam mı? Arkadaşlar yarın canlı video çekersin çekersin.
canlı video yok artık. Ben öyle çekemem. Ben canlı yayın çekmek istemiyorum.
Çekersin.
Neyse arkadaşlar, zaten 24 dakika olmuş. Biz hala video çekiyoruz. Hadi sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.